C H P ile devam ediyoruz. Parti başkanlığı için hazırım mesajı veren C H P Grup Başkanı Özgür Özel, Kılıçdaroğlu ile yaptığı görüşmenin ayrıntılarını anlattı. Özel, ne genel başkanda bir kırgınlık var ne de bende dedi. Kılıçdaroğlu'nun yapıcı uyarı ve tavsiyelerde bulunduğunu aktardı.
Başkan olmayan ilk grup başkanıyım. Sayın Genel Başkanımız da çok partili dönemde milletvekili olmayan ilk genel başkanı.
Geçtiğimiz günlerde parti başkanlığı için hazırım mesajını veren C H P Grup Başkanı Özgür Özel açıklamalarına netlik getirdi, Kemal Kılıçdaroğlu ile yaptığı görüşmenin detaylarını anlattı.
Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde bunu ilk kez. Gönüllerdeki muhafaza ettiğiniz yeri arttırarak ve
Özel görüşmeyi ne bende ne de genel başkanda bir kırgınlık var şeklinde ifade etti.
teşekkür ederim.
Seçimlerde istediği sonucu alamayan C H P'de değişim tartışmaları devam ediyor. Gazete Duvar'dan Ceren Bayar'a konuşan Özgür Özel değişime işaret etti.
Başkan olmayan ilk grup başkanıyım. Sayın
Bizim şu mesajı almamız gerekiyor. Aynı şeyleri tekrar ederek aynı sonucu alamazsınız ve bunun için değişmeniz lazım. Burada sakıncalı gördüğüm şey değişimi sadece kişilere indirgemek. Partideki yapısal sorunlara, partinin siyasette nereye konumlandığına, kendini nasıl tarif ettiğine doğru bakmamız lazım.
Genel Başkan Yardımcımız o süreci enine boyuna anlatacak.
Özel, soldan olanlarla temastan kaçınılmaması gerektiğini vurguladı.
Ama şu
Cumhuriyet Halk Partisi'nin sol sosyal demokrat kimliğini unutmaması ve bunu doğru tarif etmesi gerekiyor. Kendisinden daha sonra solda olanlarla, kendisinin durduğu yer açısından da kıymetli olan yapılarla temastan kaçmaması gerekiyor. Buradan örgütlenmeye başlamak gerekiyor. Elbette tersane işçileri, elbette madenciler, elbette tarım işçileri önemli. Bunları asla ihmal edemeyiz. Ama bunlarla birlikte motokuryeleri, beyaz yakalıları, mavi yakalıları, gri yakalıları, plazada emeği sömürülenleri görmek gerekiyor.
Özel, adaylıkla ilgili çıkışını değerlendirdi.
işin öznesi
Grup başkan vekiliyken böyle bir açıklama yapmayacağını söyledi.
Süleyman Soylu.
Ben geçen sene grup başkan vekiliyken böyle bir şey oluşsaydı zaten adaylıkla ilgili böyle bir açıklama yapmazdım. Çünkü grup başkan vekiliydim. Genel başkanımın meclisteki vekiliydim. Ben bugün grup başkanıyım ve ne anayasa, ne iç tüzük, ne de parti tüzüğümüz grup başkanını genel başkanın vekili olarak tarif etmiyor. O Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili olmayan ilk genel başkanı, ben de genel başkan olmayan ilk grup başkanıyım. Vekaletini yürütürken aday oldu tartışmaları teknik gerçeklikten yoksun.
Özel, görüşmenin yapıcı olduğunu belirterek Kılıçdaroğlu'nun bu sürece dair yapıcı uyarıları ve tavsiyeleri olduğunu aktardı.
Başkan olmayan ilk grup başkanıyım. Sayın Genel Başkanımız da